Alkış yapalım Koç yiğitlere, alkış!
1-2-3 Temmuz 2022 tarihlerinde düzenlenecek 661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde görev yapacak basın mensuplarıyla fotoğraf sanatçıları için akreditasyon konusunda yeni düzenlemeler getirildi. Edirne Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre 661. Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde görev yapacak basın mensuplarıyla fotoğraf sanatçılarına ulusal ve uluslararası müsabakalarda uygulanan akreditasyon işlemi kapsamında sahaya giriş kartı verilecek. Yapılan açıklama şöyle. UNESCO Somut Olmayan Kültürel Mirası listesinde yer alan Kırkpınar Yağlı Güreşleri için geçen yıl uygulanan akreditasyon işlemi bu yılda aynen tekrar edilecektir. Bu kapsamda Kırkpınar Güreşlerinde görev yapacak basın mensuplarının akreditasyon işlemleri Türkiye Spor Yazarları Derneği tarafından ulusal ve uluslararası müsabakalarda uygulandığı şekilde gerçekleştirilecektir. Fotoğraf sanatçıları ile ilgili olarak da Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu tarafından belirlenecek sınırlı sayıdaki kişiye akreditasyon yapılarak saha giriş kartı verilecektir. Her iki kurumla gerekli yazışmalar yapılmış ve belirlenen tarihe kadar liste ve belgelerin belediyemize ulaştırılması talep edilmiştir. Edirne merkezde bulunan ulusal ajans bürolarının temsilcileri ve yerel basın mensuplarının giriş kartları ise belediyede yer alan liste kapsamında düzenlenecektir. Yabancı basın mensuplarının akreditasyon işlemleri de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Edirne Bölge Müdürlüğü ve belediye ile ortak yapılacak çalışmayla gerçekleştirilecektir. Bunlar haricinde 661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri için bireysel başvuruyla sahaya giriş kartı verilmeyecektir.